İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir ile gönderdiği genelgeyle ülke genelinde meskenler hariç tüm alanlarda maske takmak zorunlu kılındı. Gece yarısından itibaren de kafeterya ve restoranlarda müzik yayını yasaklandı. Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, son günlerde artan vaka sayılarına rağmen salgını kontrolümüz altında tutmayı sürdürüyoruz diyerek salgından güçlenerek çıkacağız tezini tekrarladı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatıyla Ülkü Ocakları'nın İzmir'de dokuz Eylül saat dokuzda İstiklal için kararlılık yürüyüşü yapacağı binden fazla kişinin organize edildiği açıklandı. Bahçeli, haksız, hayasız ve hukuksuz şekilde elimizden alınmıştır dediği on iki adanın statüsünün yeniden değerlendirilmesini istemişti. Libya'da ölen Milli İstihbarat Teşkilatı mensubunun cenaze törenine ilişkin yaptıkları haber nedeniyle haklarında dava açılan gazeteciler Barış Pehlivan, Hülya Kılınç, Murat Ağırel, Barış Terkoğlu, Ferhat Çelik ve Aydın Keser için savcı on dokuz yıla kadar hapis cezası istedi. Hakkında savcılık tarafından yakalama kararı çıkartılan gazeteci Oktay Candemir, T R T'de yayınlanan Diriliş Ertuğrul isimli diziyle ilgili yaptığı bir paylaşım üzerine Ertuğrul Gazi'nin hatırasına hakaret etmek iddiasıyla gözaltına alındı. Gazeteci yargılamaları veri tabanı olarak bilinen Press in Arrest ilk kez bir gazetecinin bu iddiayla suçlandığını açıkladı. Anayasa Mahkemesi kanun hükmünde kararname ile ihraç edilenlerin baroya kaydının yapılması gerektiğine ve avukatlığın kamuda istihdam sayılmayacağına hükmetti. Oy birliğiyle alınan karar avukatlık yapamayan K H K'liler için emsal niteliğinde. Kronos Haber'den Yavuz Genç'in sorularını yanıtlayan Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen, insan hakları ihlalleri mi yoksa hak ihlallerinin inkarı mı tehlikelidir? Bence inkar daha tehlikelidir. Günah işlemekle günahı helal kabul etmek arasındaki fark gibi diyerek dindar camiaya seslendi. Ömer olamıyorsanız bari kendinizi kuzunun yerine koyun. Kurtla empati niye diye sordu.